Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, doktor kontrolüm var. Hem doktorumu hem diyetisyenimi göreceğiz. Onlarla güzel bir gün geçireceğiz. E, izinleri olursa onlarla küçük küçük videolar da çekeceğim ve, ve bu video içerisinde paylaşacağım. Öyleyse o heyecanlı kontroller başlasın. Arkadaşlar şu merdivenlerden indiğimde on ay öncesinde yüz yetmiş beş kiloydum. Acaba bugün kaç kiloyum? Şu anda diyetisyen kontrolüme gideceğiz. Ee, yine duygular tavan yapmış durumda. Öyleyse devam ediyoruz.
İşte tam şu anda o hani sekizinci aya kadar geldik ya.
Kestirebiliyor muyum?
İşte buradan sonrası benim için önemli. Yani hani o yavaşlama dönemleri burada başlıyor. O yüzden bu kadar altını çizmeye çalışıyorum egzersizin.
Evet. Evet.
Ee, ama bu da yine sizin elinize bağlı birazcık.
Evet.
O ne kadar? Çünkü vücudunuz artık o düşürdüğümüz kaloriye alışıyor bir yerden sonra.
Evet.
Hani bu benim tamam enerjim, ben bunu idare edeceğim. Yani şöyle düşünün, yani düşük bir yakıtım var. Buna göre o zaman metabolizmamı ayarlayacağım. Kendimi fiyat performansı çevirmeye çalışıyormuş gibi düşünün yani <laughs> vücudunuzu. O hale gelmiş oluyor. O bozmanız için Ürünün kalitesini arttırmanız lazım. <laughs> Vücudu şaşırtmak için işte.
Evet. O şaşırtmayı su içerek, daha fazla yürüyerek, değil mi?
O yüzden lazım. Aynen.
O şekilde.
Her hafta, haftada iki kez, son hafta üç kez uygulamanızı istiyorum. Arka arkaya olacak şekilde. Bana geleceğiniz haftada o son üç günü olacak şekilde olsun. Yani mesela şu an bugün günlerden perşembe. Yani geleceğiniz zaman çarşamba, salı ve pazartesi yapmış olursunuz.
Tamam.
O son hafta için geçerli olacak şekilde. Akşam yemeğinizin olduğu yer o az önce söylediğim şey. Burada iki tane verdim size tarif.
Evet.
Burası kefirle hazırlanan hali, burası kefirsiz hazırlanan hali.
Evet.
Burada tercih edeceğiniz kefiri laktozsuz olarak almanızı istiyorum. Bir Altın Kılıç'ın, bir de İçim markasının şu an probiyotik şey, hmm, laktozsuzları var kefirlerde.
Evet. Zaten markette çalıştığım için biliyorum yani.
Ya.
Tanıyorum hepsini <laughs> yakından.
<laughs> T C T sattım şu an. Evet.
<laughs> Olsun.
<laughs> Onun dışında eğer ki bu karışımı sevmezseniz dediğim gibi tamamını ki ayrandan hazırlayabilirsiniz. Ama eminim tadı rahatsız etmeyecektir. Çünkü içine hani meyvesini de koyacağız, yulafını da koyacağız, kuru yemişini de koyacağız.
Tamam.
Hepsi olacağı için tadı direkt size böyle kefir olarak gelmeyecektir. Karışımı hazırladığınızda eğer ki kıvamı çok yoğun olursa bir tık daha, e, ayran veya kefir ekleyerek onun arttırabilirsiniz bu arada.
Hmm, tamam.
Ee, onun dışında bu akşam yemeğiniz yerine geçecek. Acıkmanız olursa akşam bir atıştırmalık tekrar buraya koydum. Yine burada da ara öğününüz var. Kahvaltınız normal bir kahvaltı gibi düşünürsünüz.
Tamam.
Önceliğiniz peynir ve yumurtayı kullanmak. Yeriniz kalırsa ekmek ya da ekmek ya da birisini ekleyebilirsiniz.
Tamam.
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 Ee, ne, <laughs> ne diyebiliriz?
Ee,
Yani süreciniz normalde kilo anlamında zaten vücudunuz sizin için yapması gerekeni yapıyor.
evet.
Gayet güzel gidiyoruz. Ee, sürecin ilerlemesi gereken aşamada hani hep söylüyorum sekizinci aya kadar vermemiz gereken kilonun yüzde sekseni vermemiz gerekiyor. Az önce de hesapladığım gibi zaten ben baktığımda zaten ileride gidiyoruz.
Evet.
Gayet güzel gidiyor.
Ay çok iyi.
Onda bir sıkıntımız yok.
Çok şükür.
Dediğim gibi normalde bu saatten sonrası plato dönemi oluyor ama, e, hala durmuş değil. Bu da güzel. E, vücudunuz size karşı acımasız davranmıyorken siz ona davranmanızı istemiyorum. Şu an sürecimiz güzel ilerliyor.
Evet.
Bir sıkıntımız yok.
Evet.
E, artık beslenmede zaten her şeye geçtiniz, her şeyi yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Sadece miktarları, katı sıvı karışımını unutmamanız, asit içecekleri unutmamanız gerekiyor.
Tabii tabii. Tabii. Yok yok kesinlikle.
O kadar. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani canım acayip asit içecek istiyor dediğiniz zaman zaten biz hani diyoruz asidi kaçacak, çalkalayacağız, bırakacağız, en az beş saat bekleyecek vesaire falan.
Aa, evet. Evet.
İçindeki o baloncukları gittikten sonrasında sadece tercih edebiliriz. Çünkü mide boyutunuz büyümesin diye.
Evet, evet, evet.
Ee, bunun dışında sürecinizde diyetle alakalı ve kilo kaybıyla alakalı bir problemimiz yok. Sadece yapmamız gereken sorumluluklarla alakalı bir problemimiz var. O kadar. Süreç gayet güzel ilerliyor şu an.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim her zaman.
Cansınız.
Yine bekliyorum sizi.
Ay tabii ki tabii ki tabii ki.
Onun dışında zaten telefon numaram sizde var.
Devam.
Her zaman istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz.
Devam.
O diyetimizle alakalı da anlamadığınız şeyleri yine bana danışabilirsiniz.
Ay, cansınız. Zaten her zaman sorularım hiçbir zaman yanıtsız kalmıyor.
<laughs>
Bu da çok mutlu ediyor beni.
Her zaman ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim bu anlamda.
Ben de zaten sizi aktif olarak takip ediyorum. <laughs>
Ay cansınız. Çok seviyorum sizi. Ben de aynı şekilde.
Evet, korona olmasaydı keşke biraz böyle kucaklaşabilseydik güzel olurdu.
Ay keşke, keşke. İnşallah o günler de gelecek.
<laughs> İnşallah.
Geçsin gitsin.
Bakalım. Ben de bekliyorum.
İstiyorum yani.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman.
Arkadaşlar Can diyetisyenimden çıktık. Ee, çok değerli düşüncelerini aldık. Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik kendisiyle. Onu çok seviyorum. Kocaman öpüyorum kendisini. Şimdi de Can doktoruma gidiyoruz. Sonuçlarımızı gösterip güzel bir sohbet onunla da yapacağız.
E, Fatma Hanım yanımızda. E, uzun bir süreçti. On ay geçti, az bir zaman değil. Ama bu zamanı çok iyi değerlendirdi Fatma Hanım. Yaklaşık e, yetmiş kiloya yakın bir kilo kaybı oldu. E, tabii daha hedefimize ulaşmamız için e, vermemiz gereken kilolar var. Ama eminim e, çok kısa bir zamanda, bir buçuk seneyi doldurmadan ideal kilosuna ulaşacaktır. Çünkü kendisi bu konuda çok azimli. Hem e, psikolojik olarak çok hazır hissediyor kendini, hem e, ameliyatın da belki katkısıyla e, hem iştahta ciddi bir azalma, e, az miktarda yemekle doygunluk hissinin oluşması ve kendisinin motivasyonu, günlük yürüyüşlerine devam etmesi. Yani gerçi korona dönemindeyiz. Bu süreçte gerçekten yürüyüşler yapmak, dışarı çıkmak e, biraz sıkıntılı. Ama buna rağmen e, çok güzel bir şekilde kilo verimi devam ediyor. E, sadece bir suda biraz sıkıntımız var. Onu da konuştuk biraz önce kendisiyle. E, onunla ilgili de çözüm önerilerimizi anlattık. İnşallah onun da e, istediğimiz seviyeye getirdiği zaman ideal kilosuna çok daha hızlı bir şekilde kavuşacaktır. E, kendisi e, bizim aradığımız e, ameliyat etmekten ve takiplerini yapmaktan e, mutluluk duyduğumuz bir hasta profiline sahip. Çünkü bizde sadece iç cerrahiyle bitmiyor maalesef. Keşke bir ameliyat, bir, bir saat, bir buçuk saat süren bir ameliyatla insanlar sürekli kilo kaybetse, ideal kilolarına gelseler ve hep öyle kalsa, her zaman böyle olmuyor. Aslında ideal olanı sadece işin, ameliyatın bir başlangıcı olduğunu, aslında her şeyin bittiği değil, başladığı bir zaman olduğunu bilmesi, ameliyat sonrasında düzenli diyetisyen, düzenli doktor cerrahi kontrollerini yaptırması, belli aralıklarla belli kan değerlerinin kontrolünün yapılması, bunlar çok önemli şeyler. Bunlar bizim ideal hasta profilimizdir. Fatma Hanım da gerçekten böyle bir hastamız. Bütün uyarılarımızı, önerilerimizi çok dikkatli dinliyor ve uyguluyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Aynı zamanda kendisini de çok mutlu ediyor ve motive ediyor.
Teşekkürler.
Ee, Hasan Bey'e ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu süreçte bana inanılmaz destek oldu, inanılmaz yardımcı oldu. Her geldiğimizde bizi burada çok güzel ağırladı. Kendimi evimde gibi hissediyorum buraya geldiğimde. Bana sağlıklı bir hayatı hediye etti. Ee, bugün onuncu ayımızı doldurduk. Çok güzel bir süreçti, çok güzel bir süreçte ilerliyoruz. Ee, Hasan Bey gerçekten ailemizden bir birey. Gerçekten öyle görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok seviyoruz kendisini. Kendisine ne kadar teşekkür etsem, burada ne kadar değişik dizeler de kursam, duygularımı şu an gerçekten ifade edemiyorum. Kendisini çok seviyorum. Çok değerli, çok kıymetli bir insan bizim için. Onu çok seviyoruz. Yanımızda olduğu için, onunla tanıştığımız için o kadar mutluyuz ki.
Çok teşekkür ederim.
Binlerce kez teşekkür ediyorum kendisine tekrar burada sizlerin de huzurunda.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ee, işte hasta ve hekim ilişkisi bu düzeyde olduğu zaman başarı kaçınılmaz.
İnşallah, inşallah hocam.
Duygularımız hep karşılıklı tabii. Onların bana karşı hissettiği her şeyimizde e, hem Fatma Hanım'a hem de eşiyle e, gerçekten biz de sizi kendimize çok yakın hissediyoruz.
Teşekkür ederim.
E, birçok hastamız var ama her zaman böyle yakın ilişkiler hastalarımızı kuramıyoruz.
Evet.
Onu, bu, bunu sizde yakaladık.
Ay, çok mutluyuz gerçekten.
İnşallah devam eder.
Tabii ki kesinlikle öyle.
Daha nice yıllar hem kontrollerimiz hem paylaşımlarımız devam eder.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Size zaten hep en başında da söylemiştim. on sene de geçse, yirmi sene de geçse ben sizi bırakmayacağım hiçbir şekilde, muhakkak görüşeceğiz yani.
İnşallah.
Hep yanımızda olmanızı istiyoruz. İnşallah da hep öyle olacaktır. Yani şu bağ hiçbir zaman kopmayacak. Ondan emin olabilirsiniz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Tekrar çok teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için, bu güzel paylaşımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kontrolümüzü tamamladık. Diyetisyenimize ve doktorumuza gittik. Çok güzel sohbetler ettik. Ee, çok güzel sonuçlarla ayrılıyorum buradan. Çok heyecanlı, çok mutluyum. İnanılmaz enerjik bir sene bizi bekliyor. Ee, kendilerine çok teşekkür ederim vermiş oldukları röportajlarla ilgili, benimle ilgili düşünceleriyle ilgili. Şu an yine konuşamıyorum. Can doktorlarımı çok seviyorum. İkisini de kocaman öpüyorum buradan. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar. Em, gittik kontrollerimizi yaptık. Ufak bir tur attık. Ufak bir dolaştık. Şimdi mis gibi sahlebimizi içiyoruz. Ee, sonra küçük küçük videolar daha çekip onları montajlayıp sizlere hazırlayacağız. Ve çok güzel bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Görüşmemiz çok güzel geçti. Diyetisyenimizi gördük, doktorumuzu gördük. O kadar eğlenceli, o kadar güzel bir görüşme yaptılar ki benimle. Gerçekten Sevgili doktorum Doçent Doktor Hasan Abaoğlu'na, sevgili diyetisyenim Tuğçe Hanım'a sonsuz sevgi ve saygılarımı, öpücüklerimi gönderiyorum. İkisini de çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bana unutulmaz, çok güzel bir görüşme sağladılar yine. Çok güzel motive ettiler beni yeni yıl için. Seneye çok daha güzel olacak. İkili rakamlara indiğimizde de doktorumuza gideceğiz. Orada yine güzel bir röportaj yapacağız inşallah. Sen neler düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Vallahi ben de senin gibi düşünüyorum. Yani çok güzel geçti. Ee, Hasan Bey'e, Tuğçe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi yine çok iyi ağırladılar her zamanki olduğu gibi. Ee, bugün de bir fragman yayınladın değil mi? Haftanın fragmanı.
Evet, evet, evet.
Ee, doktorumuzla, diyetisyenimizle de bir kısa bir e, video çekimi yaptık. Onları da sizler için hazırlayıp yayınlayacağız.
Kendilerine çok teşekkür ederiz. Bizlere ayırdıkları zaman için, verdikleri röportaj için. Gerçekten çok güzeldi. İzlemelere doyamıyorum yani yaptıkları konuşmaları benimle. İnanılmaz bir motivasyon sağladılar bende. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman biz gezintimize ve salepimizi içmeye devam edelim. Uzun bir yol bizi bekliyor arkadaşlar. Beylikdüzü'ndeyiz. Kim bilir kaç saatte gideceğiz evimize.
O zaman devam.
O zaman devam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Evimize geldik. Uzun bir yolculuktan sonra. Bayağı yorulduk. Yorucu bir günde, eğlenceli bir günde, bol motiveli, bol enerjik bir günde. Videomuzu bitirmeden önce sizlere bazı şeyler söylemek istedik. Duygularımızı biraz da olsa sizlerle paylaşmak istedik. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağlıklı kalın.
Sağlıkla kalın.